E, tabii Euro ve dolar ağırlıklı olarak e, Türk yatırımcısının e, değer verdiği, yatırım yaptığı para birimleri. Merkez Bankası'nın son verilerine bakıldığı zaman da D T H olarak bankalarda yaklaşık olarak yüz otuz beş milyar dolar tutarında bir yatırım söz konusu ve bu ağırlıklı olarak Euro ve dolarda odaklanmış durumda. Tabii dünyadaki diğer majör, majör para birimlerine bakıldığı zaman işte İsviçre frangı, Kanada doları, İskandinavya ülkelerinin para birimleri, Japon yeni, İngiliz sterlini gibi para birimleri ön plana çıkmakla beraber gene bizim gibi gelişmekte olan ülke para birimleri arasında değerlendirebileceğimiz Brezilya reali, Güney Afrika randı gibi para birimleri mevcut. Ama tabii yatırımcı bu para birimlerine nasıl erişebilir, nasıl bunlardan çok fazla alım satım arasında kur makası yemeden yapabilir? Burada tabii son dönemde ön plana çıkan platformlardan faydalanılabilir. Yoksa spot piyasada alım satım arasındaki kur farkları buradan çok fazla yatırımlardan kar elde etmeyi engelliyor diye özetleyebiliriz.